Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle e, böyle e, bize e, bir bloklar veriyorlar. Mesela bak, bakın şimdi e, beyaz diyor. Adamların beyaza gitmesi gerekiyor. Ben de katılım. Hemen dostlar. Az sarılar. Turkuaz. Biraz daha gideyim dostlar. Git git git. Burada dur durdum. Okka dostlar hemen beyaz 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 yok. Gördüm bayağı hem de beyaz var. Ve geldim. Boing. Hayır, nasıl? Nasıl? Nasıl düştüm ben? Abi ama ya imkansız ya. Biraz tipin dağılmış gibi. Az sarılar, bas sarışınlar. Kalk esmer, yat sarışın. Pembe. Pembik pembik. Pembik dostlar, geldim pembeye. Şimdi dostlar hemen koşacağım. Sarı. Sarı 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 yok sarı. Gördüm gördüm. Bank. Geldim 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 geldim. Hemen dostlar kendimi hiç tehlikeye girmeye gerek yok. Yeşil. Yeşil. Yeşil yeşil yeşil. Hayır. Ya ben niye hep düşüyorum abi ya? Yeter ya. Yeter abi artık. Gerçekten sıktı ya. Biraz pin dağılmış gibi. Ah sarılar, vaz sarışınlar, yalt esmer, kalk sarışınlar. Hayır. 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 O dostlar son anda. Biraz pin dağılmış gibi. Yeşil. Yeşil. Şurada gö- görüyorum dostlar yeşil rengi. Hop. O kadar. Hemen dostlar da bekliyorum. Siyah, siyah, siyah çok var ileride galiba. Hiç yok mu? Ha siyah. Oh, tamam durdum. Zıplasam mı? Yok. Gerek yok zıplamaya. Mavi. Mavi gör görüyorum şu an. Her yer mavi. Buldum. Buldum. Hoppa. Uhu. Yaptım. Hemen dostlar beyaz, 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 beyaz. Beyaz, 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 beyaz. Başka beyaz yok. Bayağı <laughs> ileride beyaz var dostlar. Düştü adam. Maviş, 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 maviş. Kalpli mavişe geldim. Az sarılar, vaz sarışınlar. Yalt esmer. Hemen dostlar. Beyaz, beyaz. Göremiyorum. Beyaz, beyaz gördüm, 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 gördüm. Geldim. Geldim dostlar, beyaza geldim.
Hadi mavi. Mavi, bundan başka mavi var. De yetişmem zor. Hayır! Ya ben niye at, atli, atlayamıyorum? beş yüz kere bunu yaşıyorum ya. Yeter abi artık. Gerçekten canım sıkılmaya başladı ya. Şöyle hop. Tamam, yaptım bu sefer. Yeşil. Taş şurada var. Buna gidemem. Giderim giderim. Gittim. Yalt esmer, kalk sarışınlar. Hemen ne? Maviş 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 maviş. Mavişi gördüm. Ve geldim. Hemen dostlar şimdi mor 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 mor. Mor göremiyorum. Mor göremiyorum. Göremiyorum. Gördüm. Yalt esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Tak tak. Pembiş pembik pembik. Şurada da çok pembik var. Geldim. Geldim dostlar buraya. Hemen şimdi dostlar bakalım ne yapacağız. Turkuaz. Turkuaz bayağı var ya. Şu, şuna gelirim. O ne? O ne ya? Aa. Bir daha mı turkuaz geldi? Ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Boink. Ya da tam. Kalayım ben burada. Bir daha mı turkuaz? Yok. Ne oldu ya? Ya abi bu oyun oyunda vallahi hile var ya. Yeşil. Ben dostlar yeşili gördüm ama gidem. Gittim. Gittim. Boink. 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 Sarı sarı sarı. Sarı gözlerine Müslüm Gürses gibi atlama. Arabeskse batma. Kırmızı gördüm bir tane. Gözüme kestirdim seni kırmızı. Ya abi ama ya of gerçekten mi? Ya dostlar oyun acayip zor gerçekten ya. Hemen hemen dostlar şuradan bir tane al. Tam tam tam. Ne kırmızı kırmızı kırmızı. Kırmızı. Hemen dostlar ödüller. Al şunu da. yüz yüz T L'm oldu. T L'm. Hemen dostlar mavi. Boink. Geldim.
Yaptım dostlar. Kırmızı kırmızı gördüm ama yetişe, yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Ya yetişemeyeceğim dedim ya, o kadar ilerledim. Of gerçekten. Aa, dur bir, bir, şu, bir şunlara bakayım dostlar. Yok. Ee, bir, biraz bir etrafa bak, e, bakmak istiyorum. Sizlerle birlikte. beş yüz, bin beş yüz. En az bin, bin beş yüz yani dostlar. Gidelim bakalım. Ney? Mor. Mor göz gözüme kestiremiyorum ki ya. Gerçekten dostlar. Biraz tipini dağılmış gibi. Az sarılar, vas sarışınlar. Mavi. Bakıyorum, gördüm bir tane. Ay şurada bir yerde. O mavi değil miydi? Onu mavi sandım uzaktan ya. Arkadaşlar gerçekten ya. Ya yeter abi artık ya. Biraz pinlamış gibi. Az sarılar vas sarışın. Koş. Kahve, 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 kahve. Bu, bu buldum kahverengi. Ben dostlar hatta şunu bir şöyle koyayım dostlar. Siyah. Siyah yok, siyah yok, siyah yok, siyah yok. Siyah buldum. Buldum, buldum. Buldum dostlar siyah. Kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Nereye gittin abim sen? Yuh abim sen nerede? Ve düştü. Mükemmel. Ben dostlar şu an şur şuradayım, sarı. Sarı, sarı. Buldum. Yalt esmer, kalk sarışınlar. Bakın şu an bu buradayım dostlar. Mor, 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 mor. More, more. More, more, mor, more. More, more. More, more. Gördüm ve kaptım bu kısmı dostlar. Benden kaçar mı bunlar? Ama kaçtım dostlar. Hemen dostlar şimdi mor, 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 mor. Buldum. Buldum moru. Şu yıldıza da <laughs> gidebilirmişim. Neyse. Neyse. Kırmızı. Bakın dostlar şöyle. Şöyle. Bitti. Hadi, hadi dostlar acayip az kaldı.
Hadi. Ne beyaz. Beyazlara geldim. Ah. Buradan buraya gelirsem. Gelirsem, seni görürsem, arabara gelirler, arabam yar. Mor, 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 more, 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 more. More, more. Hadi, hadi. Hadi. Hadi çık, çık. Yaptım, başardım. on bin. Huhu. Başardım dostlar. Dükkandan alabileceğim şey var mı? Yok. Tamam. Bir tane şimdi en son ne? dört yüz Robux. Ha, yok. yirmi bin. Ben, ben bir tane bin beş yüz yüzlük açacağım dostlar. Bir tane tabii ki de. Bakalım ne gelecek. Koala. Güzel. Yani dostlar buradan evcil hayvanlar. Koala. Eh yani güzel gibi. Bunlar neyli? doksan, bunlar Robux'luymuş. Tamam, sıkıntı. elli bine heli helikopter alacağım. Yani inşallah. Hep seni alır görürsem, hep seni ararsam. Bakalım şimdi ne olacak dostlar. Sarı, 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 sarı. Hatta ben şuna giderim. Buradan da buna zıplarım. Hı. Koştum. Turkuaz, turkuaz. Başka turkuaz. İleride. Ve zıpladım. Yaptım. Başardım. sekiz bin altı yüz. Siyah. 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 Aa, dostlar bundan al. iki yüz para yok artık. Pembik. Pembe gördüm ama yok ya. Ne yapıyorsunuz? Yok artık dostlar. Ne yaptı adamlar? Hadi koş koş koştum koştum. Yeşil yeşil. Hadi yürüyün bakayım. Yürü yürü yürü. Det, det. Hayır hayır hayır. Hayır be. Düştüm. Hep seni ararsam, hep seni görürsem. Yaptım. Ben de bu işler dostlar. Ben de bu işleri bana soracaksınız ve hemen düşeceksiniz. Evet. Hep seni ararsam, hep seni sorarsam, sö, ö, ö, ö.
Turkuaz. Turkuaz, turkuaz. Gö- gö- gördüm bir tane, gördüm bir tane. Yallah hadi. Buradan buraya dostlar. Tamam. Bir daha turkuaz. altı beş. Bir tanecik gördüm burada. Ona da gidebilirmişim. Onlara daha fazla gidecek yer var. Ay benim <laughs> aklıma tüküreyim. Beyaz. Beyaz gördüm bir tane. Gördüm. Sizi gördüm. Dostlar sizi gördüm geldim. Hemen dostlar şöyle bastım. Turkuaz. Turkuazlar şu, şu köşede. Point. Uhu, ben neyim? Games World falan mıyım ya? Games World falan mıyım? Mor mor more more. More more. More more. Mor more. Yıldızlar bitti. Kahverengi. Buldum bir tane. Hemen dostlar burada bekleyeceğim. Hadi. Hadi turkuaz. Tamam. Buradan düştüm, hayır. Ve dostlar e, e, bayağı uzun oldu. Dostlar bu videodan bu kadar olsun, izlemeyi beğendiyseniz like atıp abone ol olabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Görüşürüz.